Muğla Akyaka'dan sizlere seslenmekteyiz. Şimdi iki bin on dokuz yılından beri organizasyon işiyle uğraşan çok değerli işletme sahibi olan bir hanımefendiyi ziyarette bulunduk. İrem Ayça Alpaslan ile sohbetimizi gerçekleştireceğiz.
İrem Ayça'yım ben. Dört yıl evvel Muğla Akyaka'ya gelip bu firmayı kurdum organizasyon işi üzerine. Ee, ve aklınıza gelebilecek her şey, kutlamalar, doğum günleri, evlilik teklifleri, düğünler, e, mutlu hissettiğiniz her kutlamayı biz organize ediyoruz. Süslemeler vesaire, yani başından sonuna kadar paket halinde e, talep üzerine her şeyi yapıyoruz. Ve sadece Muğla Akyaka'da da değil, Datça'da, Fethiye'de her yere gidebiliyoruz, bütün şehirlere. Sadece talep önemli, o kadar. Ee, bir de buranın doğal güzelliğiyle alakalı çok elverişli bir ortam var. Ee, genelde evlilik teklifi üzerine ben şey yapıyorum, yoğunlaşıyorum.
Bir organizasyon işiniz var değil mi?
Aynen. Evlilik teklifi de bu yüzden doğada yapıldığı için Akyaka bulunmaz Hint kumaşı oluyor burası için. Ee, bu açıdan gayet mevki olarak şanslıyım yani.